Ne sürprizler de bulunacak. Ağzımıza edecek mi? Etmeyecek mi? Başlayalım. Christmas ikinci bölüm. Devam. Let's go. Bebeğim. Bebeğim. Aslında kadının gideri var. Kadının bir gideri var da. İşte. Allah what dedi, yine ayva yedik. Kadın bizim peşimizi bırakmayacak arkadaş. Bu kadın bizim peşimizi bırakmayacak. Bu kadın bize musallat oldu. Bu kadın bizim peşimizi bırakmayacak. Abi bu kadın nasıl geçeceğiz ya? Ya ruh hastası mıdır nedir ya? Anlamadım ki ben bunu ya. Ben şuraya kadar getiririm. Ben Yasin kapıyı açsın da öyle giderim geri. Bebeğim ya bak, tamam güzel de giyinmişsin, şık da giyinmişsin. Ayakkabıların da güzel, elbisen de güzel ama şu tırnakların çok kötü. Tırnakları böyle var ya, harbiden ciğerine sokup. Yasin teşekkür ederim, kesene bereket. Ben bir geçim ablacığım, izin ver. Ben bir geçim, ben bir geçim, ben bir geçim oradan. İnşallah bizi görmez. Götümüzü kesecek yemin ederim. Bu hatun bizim götümüzü kesecek. Aynanın üstüne çıktık neredeyse. Ulan var ya, korkudan aynanın üstüne çıktık. Abi nerede o? Ha, geliyor. İnşallah gelmez içeri. Ha, gidiyor. Malzemeyi de almadan gitmem. Malzemeyi almadan gitmem. Malzemeyi almadan gitmem. Asla gitmem. Asla. Hadi bakalım.
Lan ne oluyor oğlum? Şşş. Tamam sakin ol. Sakin ol. Allah aşkına sakin ol. Kanka sakin ol ya. Ne oldu oğlum bu kadına? Sakin ol. Vallahi seni aldatmadım ya. Biz ilişkimiz bitti. Sonra ben Joe'ya aşık oldum. Joe'ya aşık oldum. Joe'ya aşık olduktan sonra ne bileyim hani böyle kalbim ona gitti ya. Ona böyle gönlüm ona kaydı ya. Tamam güzelsin, ağzın burnun yüzüğü benim için getirdiğini sanıyordum ama anlaşılan beni sevmiyorsun.
You me anymore.
Anladın hele şükür, seni sevmiyorum.
I'm not giving it.
Onu geri vermeyeceğim, artık benim oldu.
It's mine.
Ne yapacaksın? Partnerin yok, ben yokum. Ben olmadan nasıl evleneceksin? Kimden olacaksın? Ya bak biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Seninle birlikte bir hayat süremeyiz. Anla artık bunu. Saçın güzel. Ee, şöyle bir bakayım fiziğine. Fiziğin çok tatlı. Ee, ama elin, ellerin ve yüzün çok kötü. Ondan dolayı sıkıntı. Seceres teşekkür ederim. Hiranur hoş geldin. Hadi ben gideyim. Burada abi nasıl bir ev ya? Bu kadın nasıl bize bu kadar aşık oldu ya? Hayattaki şansımın içine tüküreyim ya. Öyle bir şey olamaz ya. Ya tabii ki öyle. Hayatta her şey dış görünüş değil de bu kadar da e, dişleri de böyle canavar gibi olan bir kızla da çıkmak istemezsin herhalde canım. Dişleri böyle sivri testere gibi, tırnakları böyle. <laughs> Tabii canım. Yani dış görünüş o kadar da önemli değil tabii ki. <laughs> Verebilirim sana istersen. Allah'ım yarabbim. Manyak mıdır nedir bu çocuk? <laughs> Ağlıyor da. Allah'ım. Ağlama, ağlama. Tamam ben sana birini bulacağım. Söz veriyorum bak. Söz veriyorum bak, birini bulacağım, evlendireceğim seni. Bak bizim mahallede Serhat diye bir arkadaşım var. Ee, evde kalmış otuz sekiz yaşında. Bak çocuk evde kalmış otuz sekiz yaşında. Ondan sizin aranızı bağdaştırabilirim hani. Neyse buradan da Serhat'a selamlar. <laughs> Videomuzda onun da ismi geçti. Vallahi diyorum ya, ayarlayacağım sana birini. Söz verdim ya. Ağlama Allah aşkına, ağlama, ağlama. Ağlama ne olursun ağlama. Söz verdim sana, bulacağım birini, söz.
Söz söz vallahi söz. Evlendireceğim seni. Eyvah eyvah. Kadın. Nasıl bir manyaksın sen ya. Polisi de öldürmüş. Gelmiş buraya atmış. Allah manyağı. E ne yapacağız? E ne yapayım? Ne yapacağım? Kanka cam açıkken ya polisi açsak. Aha silah. Aha silah bu. Aha aha. Aa benimki arıyor. Şu yengeniz arıyor bir dakika.
How are you? What's going on?
Ölmüş bir polis memuru buldum. Üzerindeki silah silah vardı.
Great. Now we have a chance.
Harika, şimdi şansımız var.
If you decide to shoot, it will be loud. Be prepared that she will hear and will come for you. Also, Mark,
Seni seviyor mu diyeceksin? Bir şey mi oldu lan? Ne oldu?
can you tell me what was in your gift? I know it's it's silly, but I I need to be sure that it is what I think it is, in case we don't make it.
Oğlum bir kere seni seviyorum de lan. Belki ölebiliriz oğlum. Bir yüzükten Joe'ya sana evlenme teklifi etmek istemiştim. Böyle kesinlikle bir hayatta kalacağım.
Oh, Mark, I
Ah Mark. Ah Mark, teşekkür ederim.
thank you.
Lan öküz bir seni seviyorum desene.
When I see you after all this, I'll give you the answer. So don't you even dare think <laughs> about giving up.
Oğlum ne yapacağız lan? Hala manyak mıdır nedir?
Abi kapıya sıkalım çıkalım ya. Kilidi kıramıyor muyuz biz? Aferin, böyle adam ol ya. Kapıya sıkalım çıkalım abi. Ne gerek var? Sıçtık. Hadi bakalım. Tatlı. Harbi harbi bizi buraya gel. Tamam kanka kanka kanka. Allah aşkına dur dur dur. Demek ki havai fişeğe karşı alerjim var ha. İyi hadi bakalım. Havai fişeklere karşı alerjim var ha demek ki çakal. Yer mi oğlum bunu Cihan? Hayırdır lan? Trik. <laughs> Yani sonuçta bizim de bir şeyimiz var yani, tarzımız var. Seceres teşekkür ederim, kesinlikle. Yemez. Tabii ki yemez. Şu kapıyı da abi kır işte. Aa, evlilik yüzüğümüz. Bizim manitaya götürmüştük. Bu yüzüğü taktığında ve onu buna koyarsak kesinlikle dönecektir. Tıkandan kaçmak gerekiyor. Ha, bunu ağacın altına koyacağız ve ona tuzak kuracağız. Hadi bakalım. Onu ağacın altına kuracağız da. Ya bu da sürekli arıyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Mark, gunshots, are you okay?
Nur teşekkür ederim. Kesene bereket. Mark silah sesleri duydum. Evet, sanırım onu korkutup kaçırdım.
Oh, thank God. Do you have any idea what to do next?
Şükürler olsun. Bundan sonra ya, ne yapacaksın hakkında bir fikrin var mı? Ne yapacağım? Bir sela bir kelam şey okuyacağım. Ondan sonra ölümü bekleyeceğim. Ne yapayım işte. Yani me, alırsın gelirsin pımbıkı tıkarsın olur biter bana. <laughs> Manyağa soru soruya bak. Ne yapacağım? Kaçacağım. Sana olan hediyeyi bunu yem olarak kullanacağım. Ha, ona aldığım hediyeyi yem olarak kullanacağım.
Did you find my present? Good. You know, she stole my Christmas decorations for a reason. It looks like she's obsessed with spending Christmas with you. Maybe if you put a present by the Christmas tree, it will distract her. Just don't forget to put the fireworks everywhere first. And Mark, please be careful.
Oğlum bu harbi manyak ya. Ne oldu lan? Abo.
Aha ağaç burada. Aa, şimdi gel bakalım. Şimdi biz ona göstereceğiz gününü. Geliyor mu?
You chose me.
Beni seçtin. Hayır, seni seçmedim kanka. Lan! Nerede o? Nereye gitti lan o? Yürü git. Ağzına burnunu tükürüp senin ben. Nereden geldi lan öyle? Oğlum yürü git lan. Hasta mısın sen? Allah'ım yarabbim. Kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç, geldi. Kapıyı aç. Oğlum ruh hastası mısın sen? Ölmüyor yemin ederim. Kadın ölmemek için yemin etmiş ya. Kadın harbi harbi ölmemek için yemin etmiş. E kurşun bedavayken sık anasını satayım. Ağzını burnunu kırdım. Ağzını burnunu kırdım. Lan ne oluyor? Ağzını burnunu kırdım. Neredesin? Çüş, koşuyor bir de. Yürü git lan. Lan nereye kadar kovalayacak oğlum bu bizi? Ruh hastası mısın sen? Ağzını burnunu, burnunu kırdım. Ölmüyor lan. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Gelme lan. Bir de ne kurşun varmış ha. Oğlum ölmüyor lan bu karı.
Abi ne havai fişek kaldı ne bir şey kaldı ha. Gel gel. Neredesin? Önüm, arkam, sağım, solum, söbe. Neredesin? Neredesin? Abi çık çıkacaksan bir yerden ya. Hadi lan. Yürü git lan. Bir nişan yüzüğünü bir ay önce aldım ama teklif için mükemmel. Diyecek mi? Oğlum evet diyecek tabii ki. Niye demesin? Bakayım tipine. Aa, çok da tatlı bir hatun.
The doors are open, Mark. The doors are open.
Kapalı açık marka, kapalı marka açık.
You did it. My God, Mark. I love you so much.
Başardım Mark, çok şükür, seni çok seviyorum. Teşekkür ederim eşek.
Come to my house. You won't get lost this time. I guarantee it.
Oğlum ben sürekli sürekli bir evlere gitmekten son kere bakayım suratına, tipine. Çok da enteresan bir şeymiş. Neyse güzelmiş bu arada. Oğlum yine beni eve çağırıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Ben bu sefer de eve gitmem ya. Her eve gidişimizde bir sıkıntı çıkıyor yemin ederim. Oğlum bizim ev neredeydi lan?
Mark, about that ring. My answer is yes.
Aa, evlilik teklifimizi kabul etti. Yüzüğü verdik ya, evlilik teklifimizi kabul etti. Christmas. Bir oyunun daha sonuna geldik. Güzeldi. Alınabilir, çok kısa bir oyun. Keyifli oynanabilir. Ya güzel bir oyun.
Hark how the bells.